Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Recep ile Ali Buğra var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu arada ben niye burada diğer şunu söyleyeyim, ben e, Recep ile Mert'le tanışmadan önce Brawl Stars oynadım, oynuyordum, sonra bıktım, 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 bıktım oldu, ondan sonra bıraktım, gittim, geldim buraya, o, o, sonra, e, e, sonra Play Store'a girdim, Brawl Stars yükledim, geldim, işte bu videoyu izliyor. Ama boş ver, anladınız, siz anladım, dilim dönmüyor, o kadar söylemiyorum, boş ver, neyse video başlayalım. Ve Mert'in kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aynen, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Ve bu arada biz Ali Bura'yı azıcık zor, Ali Buğra'yı e, real azıcık zorladık, getirdik ve sonra getirmeyi başardık.
O nasıl cümle oğlum?
Bu arada niye niye Roblox videoları gelmiyor?
Yok ya, ben gelirim.
Niye Roblox videosu gelmiyor? Çünkü Recep'in hesabı kaybolduğu için Recep'e dört yüz Robux verirsem gelecekmiş yeni hesabına
Aynen öyle.
diyormuş. Bak karakterini düzeltleyebilir de üşeniyor kardeş.
Oğlum hepinizde skin var. Tek bende skin yok ya.
Oğlan oğlum ne diyorsun sen?
Bu oğlan senin gibi değil.
<laughs> Neyse başlatıyor. Yok lan, bende skin yok ki.
<laughs> Oğlum ya.
Skin diyoruz ama kaplama aslında, kaplama. Hani kıyafetinizi kaplama falan diyorum ya.
İşte kaplama, ama ne kaplama, ben skin diyorum daha iyi.
Skin mi? Oğlum başka bir kere, bir kere onu Recep demişti, skin demişti.
Evet.
Sonrasında
Oo, oo, oyun patlıyor oğlum, oha. Oyun patlıyor lan. Oo.
yemin et.
Oyun patlıyor lan.
Öldüm ben.
Oğlum oyun patlıyor.
Ben Alo Ali Buğra ne yapıyorsun sar?
Oyun patlıyor.
Ali Buğra işte sarhoş musun?
Oyun patlıyor oğlum, oyun patlıyor.
Oğlum sarhoş musun? Ne duruyorsun yerinde?
Ne yapayım, tek kaldım.
Öldüreceksin onları, yapacak bir şey yok.
Ya evet de iki v bir atamam ki.
Ama
Bu iş adi değil. Anını satayım bunlar hep. Aa çek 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 çek.
ama canım ama canın Ali Buğra canın çok azdı, öldüremez. Bakın tuzak tuzak kurun, tuzak kurun, adamlar gelecek, biz onları öldüreceğiz.
Saklan saklan saklan. <laughs> Ya aynen öyle.
Yok olmadı maalesef.
Recep noob, Recep.
Yapamıyoruz.
Recep noob ya.
Maalesef onu yapamıyoruz.
Recep yanımıza gel.
Lan oğlum internet çekmiyor. Aa yanımda mı?
İnternet mi çekiyor? Anına.
Aa, ya, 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 ya.
Arkalarından geldim.
Oğlum ne ar...
Öldürdüm bir tane. Recep sesi gelmiyor lan.
Lan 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 adam gelmiş lan yanına. Evet arkada adam, arkada arkada. Bizim base, bizim base. Ali.
Fark ettim.
Oğlum, oğlum öldünüz sandım yani ya.
Yeee kazandık.
Üş. Hadi bir daha bir daha aynısını bir daha yapıyoruz.
Saklan saklan. Aa.
Saklan saklan. Olmadı.
Lan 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 lan. O benim toplar sekiyor ya. Anladınız mı ya? <laughs> Lan yürü git. Öl. Öl.
Helal lan. Helal.
Öldür onu. Ayı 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 adam.
Ayı adam mı?
Kazanırsan onu öldür kazanır.
Aa!
O
Recep ben
Hayır ölme. Recep noob gibi öldü ya.
Oha oha oraya kadar nasıl atıyor? Oraya kadar nasıl atıyor? Varis ha.
Burn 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 burn. Gaz geliyor. Bırak. P U B G gibi Brawl Stars'te.
Aman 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 aman.
P U B G'de de duvar geliyor ya. O Mert kaybedeceksin ya. Kazana ihtimalim sıfır virgül bir desem. Ama değil. Kazanıyor.
Hayır. Ali Buğra.
Atıcı karakter ya ondan.
İşte bu. İşte bu.
Mert Arap öldürdü.
Oğlum zor öldürdüm lan.
Arap çok çok daha.
Harbiden karşıdaki Arap lan.
Ama ortadaki deviriyor.
Harbi Arap. Harbi karşıdaki Arap.
<laughs> Bilmiyorum o hangi değil.
Harbiden hangi dil o?
Arap abi.
Hey böyle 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 böyle. Yine görev.
Gene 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 gene. Gene başlayacak.
O güzel ne diyor?
El Primo.
Karakter çıktı. Karakter çıktı. Karakter çıktı. Karakter çıktı.
Ne çıktı?
Ne çıktı lan?
Tik mi çıktı?
Abi çocukta şans var abi.
Ona tik çıkmış.
Çocukta şans var abi diyorum. Çocukta şans var ya. Şans var.
Çocuk bana ne?
Nasıl çıktı lan? Oy. Aa, ne oldu ne oldu ne oldu Recep? Ne oldu ne oldu?
Ama ben ama ben çok şanssızım.
Ne oldu lan Recep? Hadi bas başlat Ali Buğra.
Ben çok şanssızım Brawl Stars'ta.
Hazır ver Ali Buğra.
Eskiden de karakter çıkarmıyordum.
Oğlum eskiden hiç karakter çıkartamıyordum.
Ben ben ancak Pam çıkarmışım daha çıkaramamışım hatırlıyorum daha.
Ama eskiden mega kutular vardı, artık yok.
Ahmet ve Efe ve Ahmet mi?
Yalnız Ali Buğra büyük şey eskiden mega kutu ve büyük kutu falan olunca ya büyük kutu ne ya, hiçbir şey çıkmıyor zaten büyük kutudan falan dedim. Sonra açtım.
Harbi, harbi lan.
Hiçbir şey çıkmıyor dedim, açtım, içinden karakter çıktı.
Ha, hangi karakter lan, lan bunlar benim ne? Birisini öldürdüm, kaç kaç kaç. Birisini öldürdüm. İyi kaçayım ben teleport.
Helal olsun lan.
Teleport at.
Lan o küçücük, hayır. Eyvah, sıçtım ben sıçtım ben.
Mert ölme, Mert ölme.
Sıçtım ben sıçtım ben sıçtım ben sıçtım ben.
Dur lan buradan sakin. Evet sıçmışsın.
Öldüm ben öldüm öldüm.
Vaa, ölü.
Ali Buğra onların hepsini öldürebilir misin? İşte bu olacak. Ali Buğra uç uç uç.
Sıçım ben, ben de sıçım, ben de Mert, Mert, Mert.
Öldün. Öldün.
Ağzına vurayım, şimdi ağzına vurayım.
Kanka be.
Yapma be ya. Aa, benim özel gücüm.
Ya anneanne ağzına vurayım, kür değil ki.
Benim özel gücüm var. Özel güç. Pa! Ya tek attılar, öldüm.
Lan.
Ya gel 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 şunu alacağız. Şunu alacağız gel.
Gel.
Son anlayış.
Sakin, sakin.
Hayır.
Öldüm, öldüm.
Ya ama Frank Frank de kötü aslında. Çünkü Frank Frank çok kötü.
Ben bir daha Frank kullanmam aga. Ben Frank
Ya ultisi çok zor, çok yavaş vuruyor. Ultisi çok uzun sürüyor yani. Bir saat sürüyor resmen.
fark ettim zaten.
P one, get ready.
Nerede bu Rico? Ha burada Rico.
Bak bu hesabı kaybedersem ağlamam. Neyse ağlarım ya. Ali Buğra o karakter takla ta, o diğer karakter takla atıyor.
Erkek umurumda değil Brawl Stars.
Hayır nah. Neyse.
Bak bunu seç. Bunu bunu.
Allah Allah.
Tamam. Hadi seçeyim. Seçemiyorum. Seçemiyorum.
Neyi?
Şuna basınca seçmiyor muydu? Kedi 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 ya.
Purr. Where, where did that small red dot go? Let's do this.
Kedicik. Lan yanlış.
Ana Rico. Ay ne Rico'su? Brock, Brock.
You are gonna cry.
La kedi ya.
Has it really come to this?
Hazır verin lan.
Oh, did I smell tuna?
Ana kedi oldu.
La kedi ya. Şimdi arkadaşlarımın üstüne atlayacağım. Ha, gücümün de olması lazım.
Bu ne oğlum? Tiplere bak.
Tiplere bakma harbiden.
Has it really come to this?
Oğlum buraya gelseniz adamlar buradan gelecek.
Uy uy oyun patlıyor. Uy, oyun patlıyor oğlum. Oyun patlıyor lan. Öldür öldür bunu öldür. Allah kahretsin. Aa öldü. Ben de ölüyorum ama. Bak beni Mert yanında, Mert yanında. Mert öldür ama. Adam.
Feline frenzy.
Recep'in üstüne atladım. Ali Buğra Recep'in üstüne. Recep'in üstüne atladım Ali Buğra.
Kolaydı bu arada.
Recep'in üstüne atladım.
Aslında ölüyordum, ne kolay.
Ali Buğra yerinde dur, bir yerinde dur.
Nasıl atladın lan?
Yerinde dur.
You are stuck with me.
Ciu.
Nasıl atlıyorsun oğlum?
Oğlum kedi, kediyim ben, senin üstüne çıkarım. Senin üstüne çıktım şu an.
Oğlum sen ne kedisi la bak, erkek değil mi sen la, kral mısın? Bana birisi ölmüş işte.
Oğlum kedi.
Yardım edin lan.
İnternet yok, internet. O öldürdüm, son anda öldürdüm.
Adamlar bence şurada saklanıyor biliyor musun? Yok.
Hani adamı tek kişi kaldı. Neydi?
Oğlum ne?
Nita mıydı adı? Şel şeli şeli. O oyun patlıyor oğlum, oyun patlıyor.
Claws of love.
Ciu lan.
I'm a cat. Of course I win.
Ali Buğra. Ali Buğra.
Ne oldu?
Annem bana diyor ki git ekmek al diyor.
Ne oldu? Ekmek mi al?
Ha.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Birazdan al la.
Ali Buğra. Ali Buğra. Ali Buğra.
Mert ablanı göndersin.
Ali Buğra bir şey diyeceğim.
Cat's got your tongue? Yes.
Ali Buğra.
De.
Bak. Siz şimdi birkaç maç girin, ben ben video durduracağım. Tamam mı? Ama aramada olacağım. Aramada olacağım ama.
Video durduracağım derken ya.
He tamam. Var.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Beyaz ailemiz var.
Geldim arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika bekleyin. Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar, geldim. Ekmek alıp.
Sonunda be.
Neyse. Efendim baba.
Son son dokuz kupa lazım bin kupa olmak için.
Neyse. Başlatıyorum. Ya direkt başlat gitsin hadi ya.
Başlat git.
Cat's out of the bag.
Başlatıyorum demeye hiç gerek yok.
Aynen başlat başlat.
Recep hazır ver lan.
Recep sen de hazıra bas bakalım.
Oğlum yoruldum.
Bakalım da bakalım. Neye bakalım?
Oh.
Recep'e bakalım. Neyine bakalım?
Arkadaşlar burada Ali Buğra'yla tekrar Ali Buğra ile tekrar Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız Recep'le
Hazır olmasına bakalım.
Has it really come to this?
yorumlara yazın.
Aynen.
Buradan kesin birazdan gelecek.
İnşallah oyun patlamaz.
Crying cat cake.
Ali Buğra o karakter kötü, onu öldürebilirsin, o çok kötü. O bu karakter bok gibi oynuyor. Ananı tövbe.
Was this ever fun?
<laughs> Ona ölmüşsün.
Ama bok gibi Ad adamın yanında adam varmış lan. Ali Buğra Recep'in Recep'in gittiği tarafta, Recep'in gittiği tarafta orada.
O adamın yanında adam varmış. Hileye bak.
Recep'in gitti.
Gel bir takip takip.
Gideyim mi oraya doğru?
<laughs> Gelin birbiriniz.
Gelsen gel takip et
Daha yeni mi geldim?
İkiniz de ikiniz de dalarsanız büyük kuvvet olur.
ya.
Tamam.
Hadi. Recep, Ali Buğra sen de vur, sen de vur. Adamsınız. Hoş.
Recep ölüyor musun? iki yüz yirmi dört tane kalmış.
Ali Buğra beni taşı. Ben yoruldum.
Friends forever!
Bak şunu söylesene.
Taşı dedim. Hani ne oldu tamam baba bekle geleceğim. Aha Ali Buğra.
Aimed low and managed to miss the
Ali Buğra beraber kaldık.
Recep gebermiş.
mark.
Neyse Ali Buğra bir kişi kaldı, bir kişi. Arkasına ışınlanalım. Yok ışınlan.
Abi kalmış.
Gel.
Oğlum daha gitsin ya. Tek kişiler.
Helal olsun, nasıl öldürdün lan?
O çabuk lan ya.
Oy.
Ali Buğra. Ali Buğra yakıyorsun.
Of course, I'm possum.
La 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 aldırma beni la.
Çok çok güzel oynuyorsun Ali Buğra. Neyse hadi çıkışa, lobiye gidelim.
Gel gel gel.
Bir daha oynayalım.
Yılların oyuncusu yani.
Bir daha oynuyoruz değil mi?
O dört karakter mi geldi? Ne geldi? Oo, Brock geldi. Oha Brock geldi.
Oğlum bana Brock gelmiş.
Yok be Ender mi?
Ali Buğra bize Brock geldi zaten. Sen boş ver ya.
Oğlum Brock ne zaman Ender karakter oldu? En son ben Brawl Stars oynarken kupa yolundaydı.
Ali Recep bende kaç oyunda bende kaç para var biliyor musun? Recep oyunda bende kaç para var biliyor musun?
Brock mu olsam? Dur Brock olayım bari. Nerede Brock?
dört bin.
Brock nerede? Brock. Ay burada Brock.
Ali Buğra dört binim var. dört bin.
Oha.
Time to move to the boombox groove.
Bu arada, bu arada, bu arada çabuk çabuk çabuk.
Wow, I'm a cat.
Hadi hadi birazdan yemek yiyeceğiz.
Aa çabuk oynayalım.
Çabuk çabuk yemek yiyeceğiz.
Try to get over it.
Hadi hadi.
Aynen.
Çabuk hazır verin de yapalım şunu. Kaç kez daha oynuyoruz?
Üç kez daha oynayacağız üç kez.
Bir kez daha oynayalım.
Tamam, bundan sonra bir kez daha oynayalım.
Üç kez, hadi üç kez olsun.
Ya
Yok iki kez iki
Oh, did I smell
vaktim var mı bilmiyorum.
kez Recep
tuna?
İki kez olsun, iki kez, iki kez, iki kez.
iki kez boş. Recep iki kez. Video dışı yaparız biz, kasarız ya. Oğlum adam arkadaş olmaya çalışıyor lan.
Aynen. Lan bu. Lan bul gelmiş.
Happy to deliver them.
Lan öldüm.
Bul gelmiş, öldüm ben öldüm.
O bu ne lan, adam çıldırmış.
Recep hayatta kal Recep.
Adam çıldırmış lan. Adam çıldırmış gelmiş.
Ben, <laughs>
Lan. Beni
You are stuck with me.
ben bir daha toplamam, Allah kahretmesin öldü.
Buraya bakın, ben buraya bakacağım.
Ben kaç kaç teleporttan teleporttan.
Recep intikamını aldım.
Aa Mert. Aa Recep geber.
Yeter!
Allah. Ayı geliyor kaç.
Recep Ali Buğra vur ne olur şuna vur.
Lan hele dur ne olur bir saniye dur ya.
Oh, finally some rest.
Ya Ali Buğra ya, adamın canı çok...
Aa,
Niye ışınlandın Ali Buğra? Ben ona saldırırken ona vursaydın ya.
oğlum ben nasıl iki v bir atacağım şimdi bu hayvanın hayvanın.
Aga be. <laughs> Hayvan oğlu hayvan. Bir kez daha oynayalım sonra bitiririz.
Tamam.
Kaç kere oynadık? Dört kez olacak herhalde bunu da oynarsak.
Sorry, got caught up in the moment.
Al al.
Cat's out of the bag.
Hazır verin hadi.
Bir kez daha oynayalım mı? Dört olacakmış, beş olsun bari, beş.
Oğlum ya ya ekran kaydı kendi kendine kapanırsa ben ne yapacağım?
Evet.
Aa doğru lan.
Şanslı olabilir.
Bir kere öyle bir şey olmuştu. Şey, galeride yer kalmadığı için videoyu videoyu
Aa evet evet doğru
I'm a cat.
videoyu durdurmak zorunda
evet.
Try to get over it.
kaldık falan yazıyordu. Karşı arkada kim var lan?
Öyle bir şey olmuştu. Bu ne oğlum?
Mark my claws, you'll remember this
Ana adam top olmuş.
Adam top zaten.
moment.
Doğru kendisi olmuş. Eyvallah. Çıktı çıktı çıktı. Bir kartı.
Şunlar siz.
Praise forever!
Vurun vurun ona vurun Ali Buğra vur vur vur.
You are kidding around.
Eyvah.
Catastrophic.
Ya niye vurmadınız ya? Ya ben anlamıyorum artık.
Recep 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 Recep. Kardeş ne dalıyorsun lan?
Ali Buğra saklan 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 saklan.
Oğlum ben nasıl iki ve bir ve iki?
Saklan ışın. Işınlanma saklan. Adam gelince direkt sık.
Oha. Dalayım mı dalayım mı?
Yanına gel. Sık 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 sık. Biraz sık. Azıcık sık. Bir daha sık. Adamsın. Bir kez daha. Bir kez daha. Ya.
Dur dur Einstein'ı dedim bana ne?
Ali, Ali Buğra ben adamın üstüne atlayacağım, siz de ona sıkın. Sıkın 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 sıkın.
You are stuck with me.
Hepsini sık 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 sık.
Lan buradan geldi buradan geldi bir tanesi buradan geldi.
Hadi ona da vurun.
Canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Lan oğlum neredeyim ben?
Arkanda Recep arkanda adam var arkada adam var. İntikamımı alacağım lan gel lan buraya.
Nerede lan bu?
Ben intikamımı alacağım.
Aa ölmüş lan. Ölmüş bu, ölmüş.
İntikamımı alacağım.
İntikam
Dede dur ya, video çekiyoruz şurada.
Canı çok az.
Ali Buğra.
Canı çok az. Canı çok az.
Dede dur dede dur dur.
Canı çok az. Canı çok az. Canı çok az.
Heh. Ali Buğra sen de bitiririz bu maçı.
Dur.
Bak ben adamın üstüne atlayacağım, sen de ona vuracaksın, hadi gel.
Tamam.
Neredeyiz artık? Atla, vur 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 vur.
I'm a cat. Ah, finally some
Helal.
Oo.
rest.
Bak taktik yaptık, gördün mü?
Helal be. Helal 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 helal.
Hadi yapacağız. Hadi yapacağız bu kadar. Oğlum benim gücüm de olmadı, bir dakika.
Pounce, pounce, and pounce!
Ama
Recep, Recep, koruyun beni, koruyun, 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 koruyun. Aa, yerimde durdum. Adam durdurdu beni yerimde ya. Ya ama Frank'in de Frank'in de Frank'in de ultisi çok güçlü olduğu için şey oluyor.
ya direkt aldım ben.
Şey bizi dondurabilir.
Bir yerde oynayalım. Bir yerde.
Tamam hadi Recep, tamam hadi senin için bir el daha oynayalım hadi tamam.
Oh, did I smell tuna?
E, neyse ben çıkıyorum o zaman, bay bay.
Tamam bay bay. Bay bay. Recep sen de bu maçı yaparız.
Şimdi video sonrası kupa kasalım mı video sonrası?
Cat's out of the bag.
Tamam kapa kasarız, tamam hadi gel. Hadi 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 çabuk çabuk yemek yiyeceğim ben de, çabuk. Acıktım, öleceğim. Resmen sahurdaymışım gibi hissettim şu anda kendimi. Kendimi şu anda sahurda gibi hissettim, hadi hadi. Yapacağız bunu. Ben adamın üstüne atlarım.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Oğlum adamlar hiç teleport kullanmıyor. Dedim ve şom ağzım yine.
I gotta start running out of rhymes.
Recep! Vur! Recep öldük. Öldük öldük. Öldük. Recep tek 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 üç ve bir atamam ya bence. Bence atamam.
Ya adam beni dondurdu.
Evet ya şey bir de Frank'in şeyi dondurabiliyor. Recep ben adamın üstüne atlayacağım.
Geliyorum.
Recep adamın üstüne atlayacağım. Bir dakika lan oğlum ne oluyor?
Öldüm.
You are stuck with me.
Nasıl öldün ya? Üf.
Is this ever fun?
Ya kaybettik biz ama. Şunu şuna vur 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 vur. Vur. Ah, helal olsun. Oğlum adamlar çok zorlaştı lan. Baksana adama bak. Adamın canına bak. El Primo normalde atlayınca çok cana gitmesi lazım. Neyse bu kadardı Recep. Tamam bu kadar yeter.
Ya bitir ya arkadaş ya. Bitir ya.
Neyse hadi gel. Lobiye gel.
Don't start
Ne bileyim abi.
Arkadaşlar videomuz bu videomuz bu kadardı.
believing.
Yani ekmek almaya bile gittim videoda videoyu durdurup da. O kadar yani. Neyse videolar katmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.